Ey nom nom, önüme çıkan tüm topları yiyeceğim nom nom.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, oyuna girerken bile bizi yediler. Bak şurada 5 yazıyor ya dostum. Biz 5'ten küçük olanları yiyebiliriz.
Evet.
Mesela 5 var, onu yiyebilir miyim? Yedim bak, görüyor musun?
Evet.
Yedikçe güçleniyoruz, büyüyoruz.
Ama şu yazı gitseydi keşke önümüzden ya.
Hangisi oyuncu aile yazısı ya da şu yazı mı?
Evet.
Yani yavaş yavaş büyüdükçe canlar daha da genişleyeceğiz ama şu an küçükleri yiyelim.
Önümüzü göremiyoruz.
Baksana çok büyükler falan var. Adamın 89.000 canı var.
Oho, oho.
Bizim amacımız da böyle böyle büyümek ama oyunda şunu biliyorum canlar. Birilerini yediğin zaman daha fazla büyüyorsun.
Tabi onun yediklerini de yemiş oluyorsun doğal olarak.
Aynen, yani daha daha yani nasıl izah ederim bilmiyorum.
<laughs>
Bu ne? Güzel, burada boost aldık fazladan. Hop, artık boostumuz var, daha hızlı büyüyeceğiz. Ben bu oyunun sonunda birinci olabileceğimizi düşünüyorum. Bak küçüklerin peşinden gidelim, o arada birilerini yiyelim dostum. Bak görüyor musun? Nam nam. Pac-Man vardı ya bizim zamanımızda, ona benziyor dostum.
Evet. Kıp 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 kıp.
Şu an oyunda olanlar bizden biraz büyük canlar. Biz en azından büyüyebildiğimiz kadar büyüyelim. Daha sonra bak orada bir tane küçük gördüm mesela.
Ya biz büyümeye çalışırken sakın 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 ha bizi yemeyin.
Küçükleri de yiyelim. Yani şu büyük peşimize takılırsa korkuyorum açıkçası ama gidip ben küçüklerde yiyeceğim. Oyunda kenarda köşede küçükler oluyor, sonra büyüyorlar dostum. Bak seni yerim dostum.
Bakalım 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 500'müş.
Sen 500, seni böyle aldım. Seni kıstırdım.
Aa geliyor diyoruz.
Aa, sonradan gördü o beni. <laughs> Oyuncu aile peşindeyse kaçma şansın yoktur dostum, seni yerim.
Aa geliyor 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 geliyor.
O 600 de o seni yedikten sonra onu da sakın ona yenme.
Kıpır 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 kıpır.
Hayır ya, hayır, tahmin etmiştim bunu ya.
Önce onu yedi sonra bizi yedi.
Önce onu yediği için daha da büyüdü. Adam resmen taktik yaptı bizim üzerimizden ya. Neyse gidelim biraz büyüyelim. Arkamızda biri var mı? Dur, hepinizi yiyeceğim.
Gidelim biraz büyüyelim.
Hepinizi yiyeceğim. Şurada güçlendirme falan var. Hepinizi yiyeceğim. Hiçbirinizi bırakmayacağım dostum.
Şimdi aynı oyundayız değil mi? O büyüyen de büyümüştür şu an.
Tabii ki. O büyüyen daha da büyüdü, onu yiyeceğiz.
Onu yiyeceğiz. Eminsin yiyeceğimizi.
Yani herkes yiyeceğiz dostum. Bak ekstra güçlendirme falan oluyoruz. Böyle hop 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 ye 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 bol bol ye.
Neredesin kardeş? Bizden uzak, Allah'a yakın ol umarım.
Adam baksana 99 olmuş bir yerde, onu kovalıyor bak.
<laughs>
Biraz önce bizi yiyeni kovalıyor o da.
Ye. Onu ye.
<laughs>
Abi onu ye lütfen.
Birazdan canlar daha büyüdükten sonra biz ona da kafa tutacağız ama birazcık küçüklerin peşinden gidip onları yememiz gerekiyor.
Sen lacı biz lacı bizi koru ya.
Bak şu küçük var, onu bile yesem güzel dostum. Onu ne yapıyorsun sen, nasıl hızlanıyorsunuz ya, ben o kadar hızlı değiliz.
O bayağı hızlı gidiyor ha.
O bu var ya, ben bunu kovalarken o beni yer bir yerde, biliyor musun?
<laughs>
Seni yiyemem gibi geliyorum, yedim güzel. Bak gördün mü, bir anda daha da büyüyorsun. Ekstra coin şeyi de aldık dostum. Güzel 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 güçlendirmesi de aldık.
Yavaşlıyor muyuz acaba büyüdükçe?
Şu an büyüdükçe yavaşlıyoruz. Bak orada 700'lük var ama 1000 oldu ya yenilince. 7 yani. Bilmiyorum canlar, çok emin değilim ama birazcık güçlenmemiz gerekiyor. O kurtlar sofrasına girmek istemiyorum erkenden.
Sen bu kurtlar sofrasında.
Aynen öyle bak. Birazcık uzak bakalım dostum. Çok yakın baktığın zaman anlayamıyorsun.
Evet büyüdük mü küçüldük mü, kimden daha büyüğüz kimden daha küçüğüz bir bilelim.
Şu 1200 var ya. Onu yememiz gerekiyor aslında ama onu nasıl yiyeceğiz bilmiyorum. Şu güçlendirmeleri de alalım dostum.
Şuradan bir daha bir güçlendirme al.
Bir dakika. Bak şurada bir tane daha küçük var. Küçükleri yesen bile daha da büyüyorsun sonuçta.
Ama bu güçlendirme ne yapıyor peki?
Bu güçlendirme şu an 2x şey geliyor. Para geliyor. Ekstra 2x daha çok büyüyorsun. O tarz güçlendirmeler veriyor. Canlar bak şurada bir tane küçük var. Onu yiyeceğim. Sen bana mı geldin? Sen nesin öyle mini minnacık tatlı mı tatlı?
<laughs> Sen yiyelim diye mi geldin?
Senin tatlı mı? Daha 1300 olduk gördün mü bir anda? Gideceğiz böyle böyle insanlar yiyeceğiz. Bu büyük de zaten diğerlerini yiye yiye büyümüş. Ortadakileri yedikçe büyüyemiyorsun öyle.
Yani.
Bak orası ama çok karışık ya. O büyüğün yanına gitmek istemiyorum açıkçası. O büyüğün yanına gittiğim zaman beni yemek için kovalayıp duracak beni yani.
Biz bu aldığımız şeylerle ne yapıyoruz mesela?
Paralarla mı? Paralarla şapka falan alabiliyorsun.
Rengimizi mi değiştiriyoruz?
Rengini değiştirebiliyorsun. Şu an güçlendirmeler var. O güçlendirmeye doğru gidiyor sanırım. Yani çok emin değilim. Büyüğün yakında da gezmek istemiyorum canlar. Yeni birileri geldiği zaman onu yiyeyim istiyorum.
Bence de var ya seni bir kıpırdatır oradan.
Şu an 1600 olmuşum yani sonuçta. Belli bir aşamaya gelmişim.
O 400 ama 4000 konuşamadım, çok konuştun.
Güzel. Şurada 4000 ya. Hayır ya. Hayır. Sen bizim peşimize gelmiyorsun değil mi? 4000 4000 dostum 4000.
Tam senin yüzünden konuşamıyorum.
<laughs> Bak o bize kafayı taktı ya.
Heh, o yiyecek.
Büyük lütfen onu sıkıştır.
Büyük büyük onu yiyecek.
Büyük lütfen onu sıkıştır dostum. Bak şurada küçük var. O kaç? Sen büyük müsün? Sen küçük gibisin bizden. Kaç o?
Büyük müsün küçük müsün?
2000.
2000 o bizden büyük.
2300 ama ya.
O bizi yer dostum.
Neyse yapacak bir şey yok. Arkamızda yok değil mi kimse? Tamam.
7
Şurada 7000'lik olan var ama şu güçlendirmeyi alırım diye düşünüyorum.
öbürünü yedi.
Sanki şu an kötü bir şey yapıyormuşum gibi hissettim. O güçlendirmeyi almadan kaçıyorum.
Kaç.
Büyük abi.
Kaç.
Abi arkamda bir tane var abi.
Gel de şunu ye lütfen lütfen lütfen.
<laughs>
Bak o bizi yiyecek ama sen bu kadar nasıl hızlı gidebiliyorsun?
O nasıl hızlı o kadar? Yapacak bir şey yok. Yaklaşmadan büyüyeceksin ama bizim şu binlik olan falan var. Onlar yememiz lazım. Yani birilerini yemeden büyüme şansımız yok. Böyle var ya çok uğraşırız biz.
Ama büyümeden de onları yiyemezsin.
Büyümeden de onları yiyemiyoruz. Biz bizden küçükleri falan aramamız lazım sürekli. Arkamda yok değil mi?
Bizden küçük yok ki.
Bizden <laughs> küçüğü yok. En küçüğü biziz.
En küçüğü biziz yani.
Daha yeni başladık.
Bizi de kapkup yapmak istiyorlar.
Neyse canlar yapacak bir şey yok. Kaç o 500 mü? Mesela o şu 500'lü hızlı bir şekilde geçmemiz lazım.
Al. O onu yiyecek.
O da 3000'lik peşinde onun. Herkes herkesin peşinde. Anam!
Hayır.
Abi! Abi! <laughs> Dur dur onun kenar.
O seni kıp yapar ha. Bak yedi.
O yedi bu sefer de ya. Onlar nasıl büyüdü acaba?
Gördün mü?
Nasıl bir şansa denk geldiler de büyüdüler? Kenardan büyüdüler hep.
Ya burada şey falan yok mu? Çark mark yok mu? Alacağımız hiçbir şey yok mu?
Değil mi? Ekstra bir güçlendirme falan alabilsek keşke. Shop dükkanından bir şeyler alabiliyorsun dostum da bak.
Ya alalım.
50 paraymış, 100 paraymış. Kendimize böyle en azından...
Güzel bir değişik bir tarz yapalım kendimize.
Ne yapalım sence? Burada güzel beğendiğin var mı dostum? Şapka mı alalım?
Bir şapka olabilir.
Tamam.
Sonra başka?
Rengimizi değiştirebiliyoruz sanırım. Rengimiz ne olsun? Sarı mı olsun?
Kırmızı olsun ya.
Kırmızı mı olsun? Zaten kırmızı değil miyiz? Ay yeşilmişiz.
Hayır yeşil.
Tamam rengimizi değiştirelim. Rengimizi kırmızı yapalım.
Buradan ekstra karışık renkler mi? Benim orange olsun hadi dostum. Takım mı yaptık bilmiyorum. Takım seçebiliyoruz sanırım. Çok da emin değilim.
Neye takım yaptık?
Neyse çok emin değilim. Tipimiz daha güzel oldu canlar. Böyle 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 büyüyeceğiz ama.
Şapkalıyız biz.
Bak şurada bir küçük var. Kaç yaşında? Sen kaç yaşında? Senin enerjin kaç?
Ay o da şapkalı mı? Yok değilmiş. O değişik.
Büyük mü ya bu?
Hiç görünmüyor.
O daha bizden küçük ama o biraz var ya.
200.
Ha yedim onu, 400 oldum bir anda. Tam güzel dostum. Ya birilerini kesinlikle yemen lazım. Şurada biri daha var canlar. Orada mor biri var. Onu gözüme kestirdim.
<laughs>
Ya birilerini yediğin zaman dediğim gibi çok rahat güçleniyorsun. Ama yemezsen çok sıkıntı. Onu böyle ben kenardan kenardan kıstıra kıstıra yiyeceğim ya.
Yecik yecik geziyor o da. Şapkamızdan bizi tanırlar mı?
Şapkamızdan <laughs> tanıyabilirler dostum da bak. O şu an o da büyüyor kademe kademe ama ben de bilerek yaklaşmıyorum ki. Bir anda çok büyürse başıma bela olmasın diye dostum.
400.
O şu an 500 ama ben onu kıstırırım böyle bak. Kenardan kenardan kıstıra kıstıra gidiyorum. Senin kaçma şansın yok. Fake atacaksın bana.
Görmedi ki.
<laughs> Baksana bir anda 1900 olduk.
Görmedi ki.
Seni de yiyeceğim dostum. Sen de 500 müsün? Geldim geldim. Seni de yedim, bir anda 3900 oldum. Canlar işte ya Allah yürü ya kulum dediği zaman büyüyorsun böyle.
<laughs>
Biraz önce çok çabaladık büyüyemedik ama şu an kocaman. Sen kimsin ki? Kaçamazsın. Seni kafaya taktım, yazdım seni dostum.
Gel buraya babysi. Demek ki küçükler kaçamıyor.
Seni yazdım, sen kaçamıyor kaçamıyor dostum. Bak şu sarıyı alacağım, sonra şurada bir küçük daha var. Çerez niyetini onu da yiyeceğim.
Kafamızdaki şapkanın uğru bence.
<laughs> Öyle mi diyorsun? Şapkayı değiştirince yemeye başladık. Ama bir tane 25 binlik büyük var, o çok tehlikeli. Şu küçükleri yiyeyim ben en azından.
Eğer o bizi bulursa.
O bizi bulursa çok tehlikeli.
<laughs>
Önce şu büyüğü yiyeyim ya. Küçükken ezeceksin topun başını.
Bu bizim de biraz önce yediğimiz kulaklıklı değil mi bu?
Aynen biraz büyümüş, tekrar <laughs> yiyeceğim. Sen kaçamazsın ki. Sen kaçamazsın ki. Nam nam. 16 bin olduk.
Evet.
Sen 26 mısın? Sen bana doğru mu geliyorsun?
Kaç. Kaç.
Neyse dostum dur dur. Hiç önemli değil. Ben şurada birkaç kişi daha bulur yerim.
<laughs> Bak orada varlar.
Ama
Ha yokmuş onlar değilmiş.
o güçlendirmeleri falan da almamız lazım. Çünkü dostum o 27'ye oyunun en büyüğü biz olacağız. Böyle böyle canlar güçleneceğiz.
Ama kaçacaksın. Bak kaçman lazım.
Şu an şurada küçük çerezlik bir şey var. Hiç farkında bile değil geldiğimin. Bak küçücük de farkındaymıştır ama sana kafayı taktım dostum, yiyeceğim.
Yiyemedi.
Nem nem yedim.
Öbür büyüye denk gelmeyelim de.
İnşallah gelmeyiz diye düşünüyorum. O uzakta şu güçlendirmeler alayım ama ya. Şu güçlendirmeler de aldım canlar. Başka var mı etrafta?
Ya bizim bir şey daha bak. Birini daha yiyip 26'nın üstüne çıkmamız.
Yani küçükler var dostum, artık hepsini yediğimiz için küçük kaldı. Büyüyemiyor ki.
<laughs>
Biraz büyümelerine izin <laughs> vermemiz lazım. Bak şurada mesela bir küçük daha var. Onu da yiyeceğim.
Gel ablana gel.
20.000 olduk. Güzel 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 güzel.
Çok iyi ya. Gittiğimiz her yeri toplayarak gittiğimiz için.
Şu an dediğim gibi geniş bir topluyorum ama bunu kıstırdım mesela. Bunun benden kaçma şansı yok.
Nam nam.
Minik yedim seni, 22.000 oldum. O diğeri kaç? 30.000 olmuş ya.
Şurada şurada bak köşede.
O bir anda 30.000 olmuş.
O
Benim birileri büyüyüp onları yemem lazım.
Yükseltmeymiş o da ya. Şu alana girsen bak büyürdün ha.
Hangi alana?
Şu yan taraf tamamen dolu.
Oradan dümdüz gideyim dostum. Şu güçlendirmeleri falan da alalım. Hop. Güçlendirmeleri falan da aldık. Büyüye büyüye gideceğiz. En azından bayağı bir para kazandık canlar ama şu büyüyü geçebilmemiz imkansız. 10.000 para farkımız var adamla. Yani yeni gelenler hep benim yemem lazım.
Peki yeni de kimse gelmiyor ki, ne yapacaksın?
Şu an neyse temizliğe temizliğe gideyim. Robot süpürge gibi arkamda hiçbir şey bırakmıyorum.
<laughs>
Bak görüyor musun? Tertemiz gidiyorum.
Aynen güzel oluyor böyle.
Oyun eğlenceli aslında. Tamam ya, oyun eğlencesiz diyemem. Eğlenceli. Oyunu beğendim ama bunu nasıl geçeceğimi düşünüyorum.
Ya işte o bence bizi yerse oyunun birincisi olarak oyunu kapatır diye düşünüyorum.
Öyle mi diyorsun? Bence canlar onu yememizin nasıl bir şansı olabilir? Birileri gelmesi lazım ya.
Biz yok, biz yiyemeyiz. Kimse de gelmiyor.
Oyunda yeni birilerinin olması lazım.
Hiç kimse de gelmiyor.
Hayır, şu an yukarı tarafta birkaç kişiyi gördüm.
Güçlendirme falan alalım.
Onlara doğru gitmek istiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Onlar biraz büyüsün. O arada onları da yiyeyim yani.
Son bir dakika kaldı.
Yemezsek yapacak bir şey yok şu güçlendirmeyle birlikte, değil mi?
Aynen bir dakika kaldı.
Şu an o 35 oldu. Aramızdaki farkı bir türlü kapatamıyoruz. En azından küçük topları yemek istiyorum. Yok, çok zor canlar. Bizim onu geçme şansımız yok. Yani birkaç kişi daha gelecek de öyle geçeceğiz.
Şu önünde var bak, önünde.
Minicik ya, o kim ki? Sen kimsin?
Ye ye işte, göremiyorsun da.
Göremiyorum da seni. Sen kimsin dostum, ne?
O ne yaptı öyle ya?
Yedim herhalde. Yoksa kaçamaz diye düşünüyorum. Öyle bir ekstra kaçma yöntemi mi varmış?
Bayağı bir diyerek yuvarlandı.
Ne sen orada bu bir tane mini kovalıyor bak. <laughs> Şurada bir tane miniyi kovalıyor canlar.
36.
Gidip onu yiyelim en azından.
İkisini birden yemiş olursun belki.
İkisini birden yemiş olacağım dediğin gibi ama daha büyük insanlar lazım. Sen...
Arkanı dön. <laughs> Arkanı dön.
<laughs>
Kaçma, gel buraya.
Ay kaçamıyorlar ki, yazık ya. 30 oldum da 37 o. O her türlü bizden daha üstün canlar. Neyse gideceğim onunla bir kapışacağım.
Bence o bizden önce büyüdü. Kapışacağım mı?
O bizden önce büyüdü de oyuna yeni gelenler olmadığı için biz hiçbir şekilde yenemiyoruz yani.
Kapışma sonucunda sen zararlı çıkarsın tatlım.
Boyut önemli değil ya. Böyle durumlarda cesaret önemli değil. <laughs>
Yok, bu oyunda cesaret değil. Para konuşur.
Bak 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 bak, hızlı hızlı gidiyorum. O saklandı, göremeyeceğim sana. Nani buradan çıktım. Seni her türlü yiyeceğim. Seni yedim ki hissetmedim bile dostum seni yediğimi.
Ay yedi mi?
Yedim, hiç hissetmedim bile. Aramızdaki fark hiçbir şekilde kapanmıyor canlar. Birkaç büyüğün olması lazım ama çok zor yani kapatmak. Ben gidip ona teslim olacağım. Gel diyeceğim, en büyük sensin diyeceğim.
Hayır ya. Ya hayır ya.
Gel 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 gel.
Hayır bak o da kaçıyor gibi.
Bak o da kaçıyor. Bilmiyorum. Senin amacın ne? Arkadan yiyebilir miyim? Yiyemem. Bir anda 114 bin oldu. Neyse canlar, oyunun birinciliğini ona teslim ettik. Bence güzel bir oyundu. Bu tarz oyunları sık sık Oyuncu Aile Roblox kanalında görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.